Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba sıralama oynuyoruz. Burada Mercedes var. Bunu ikiye koydum. Mercedes. İçini de gösterelim. İçi tam gösterilmiyor ama. Evet, bilenler gördü arkadaşlar. Arkası da bu şekilde. Mercedes CLS 300D arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Burada da normal Mercedes'imiz var. Karanlıktan görünmüyordu. Burada da Mercedes var. Şu an kapısı açık. Evet arkadaşlar, burada Porsche. Porsche var. Porsche. Porsche var. Burada da Mercedes var. Evet. Arkadaşlar. Şimdi burada başka neler var? Hangi güzel arabalar var? Passat bilmiyorum. Evet arkadaşlar, böyle var. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Neler var arkadaşlar burada? Evet arkadaşlar, Audi var. Audi var. Dur bir dakika arkadaşlar, ben size göstereceğim. Audi. Audi var. Audi. Evet, burada yine Passat'ımız var. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Yeri gösteriyorum arkadaşlar. Siz sarabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu videonun devamını istiyorsanız like ve abone olun.